Merhaba, Este Power Clinic Songül ben. Bugün sizlere kök hücreli ekimden bahsedeceğim. Son yıllarda tıp alanında birçok hastalığın tedavisinde kullanılan kök hücre saç ekimi işleminde de kullanılmaktadır. Este Power Clinic olarak biz de kişiye uygun olarak kök hücre tedavisiyle birlikte saç ekimi uygulamaktayız. Kök hücre tedavisinin saç ekiminde kullanım amacı hastanın tedavi sonrasında daha gür ve daha sağlıklı saçlara ulaşmasını sağlamaktır. Peki kök hücreli saç ekimi kimler için uygundur? Mevcut saç dökülmesi devam eden ve saçlarında incelme olan hastalar için, donör bölgenin yetersiz olması nedeniyle saç ekiminde şansı düşük olan hastalarımız için, saçında seyrelme olan ve saç ekimi yaptırmak isteyen bayan hastalarımız için, ikinci seans ekim yaptıracak hastalarımızda başarı oranını yükseltmek için, tıraşsız saç ekimi yaptırmak isteyenlerde yine kullanılabilir. Kök hücreli saç ekimi ile ömür boyu parlak, güçlü ve sağlıklı saçlara sahip olun. Takipte kalın, hoşça kalın.